Hayırlı günler, hayırlı işler. ERDEK GÖZDE EMLAK Gayrimenkul Ofisi olarak siz değerli müşterilerimize Erdek'in en güzel yerlerinde en mükemmel yatırımlık yerleri bulup sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün sizler için Erdek Turanlar Mahallesi'ndeyiz. Mahallenin içindeyiz. Denize e, altı yüz yedi yüz metre uzaklığımız var. E, görüldüğü gibi her taraf ev. Bakın, şöyle bakın. Her taraf ev. Böyle bakın, her taraf ev. Her taraf ev. Elektrik, su var. Yol var. Denize altı yüz metre uzaklığı var. Arsa burası. Bakın şuradan şöyle diklemesine gidiyor. O direkt karşıdaki direkten de diklemesine gidiyor. dokuz yüz metre bir parsel burası. Çok güzel bir parsel. İnşallah kaçırmazsınız. Ee, büyük bir yatırım. Direkt evinizi yapıp, e, içerisine evinizi yapıp direktman oturabilirsiniz. Şimdiden dediğim gibi alıcısına hayırlı olmasını diliyorum. ERDEK GÖZDE EMLAK sizler için var. Biz sizler için e, uğraşıyoruz, didiniyoruz. Bakın bu şekilde çok güzel yerler çıkartıyoruz. Burada altı tane parsel var. E, iki parsel satılacak Allah'ın izniyle. İki parsel bizde. İlk satacağımız parsel burası. İkinci satacağımız parsel en son parsel. Şimdiden alıcısına hayırlı olmasını diliyoruz. Yarın öbür gün bu parselleri bulamazsınız, emin olun. Gözde Emlak takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Siz de bu güzel yerleri kaçırmayın. Bunlar yatırımlık. Kolay kolay bir daha ele geçmeyecek. Bakın burası imara girecek. Çok yakında imarlı parsel olacak. Bu parseli gerçekten de hani on milyon liraya, on beş milyon liraya alamazsınız bir sene, bir buçuk sene sonra. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Ben Arif sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz yetmiş dört yirmi otuz üç nolu telefondan bana ulaşabilirsiniz. Sahibinden nokta com, hepsiemlak nokta com, zingat nokta com hesaplarımızdan e, buraların bütün özelliklerini, ada parsellerini görebilirsiniz. Videonun açıklama kısmını okuyun. E, bütün e, açıklamalar zaten yazıyor. Şimdiden hayırlı olsun diliyorum. ERDEK GÖZDE EMLAK, Arif Engin ben.